Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Taner'in sırtına çok eskilerden kalma bir yöntem uygulayacağız. Önümüze bir puf koyduk. Birazdan kamerayı uzaklaştıracağım. Siz de göreceksiniz. Taner'in sırtına bardak çekme. Daha doğrusu bunun ismi kupa çekme arkadaşlar ama bildiğimiz çay bardaklarıyla yapılan bir işlem. Ya içerisine gazete parçalarından ya da pamuk parçalarından koyuyorsunuz. Ateşleyip sırtına bastırdığınız zaman o içerisindeki havayı tükettiği için içindeki bütün eti bardağın içinde topluyor. Birkaç gündür çok sırtının ağrıdığından şikayetçi. Yakı yaktık olmadı. Ondan sonra sıcak su torbası koyduk.
Sıcak su torbası koyduk, olmadı. Krem.
Ağrı kesiciler, kas gevşeticiler bir türlü sırtının ağrısının geçmediğini söyledi. Tabii bu dönemde hastaneye de gidemiyoruz biliyorsunuz hastalıklardan, salgından dolayı. Benim hemen aklıma o geldi. Dedim böyle bir şey var. Bunu biz de yapalım. Gerçekten çok da işe yarayan bir şey. Bilmeyenler de öğrenmiş olur arkadaşlar. Siz de evde rahatlıkla yapabilirsiniz. Hiçbir tehlikesi yok, hiçbir yan etkisi yok ve gerçekten özellikle soğuk algınlığına ve sırt ağrılarına birebir gelen bir yöntem. Şimdi evet, Taner hiç yapmamış, hiç de bilmiyor, hiç de görmemiş.
Ben de ilk defa yaptırıyorum, hiç bilmiyorum.
Şimdi benden öğrenecek. Benim elim iyidir. Bana güveniyor musun?
Güveniyorum.
O zaman hazırsan başlayalım mı arkadaşlar?
Hazırım.
Daha fazla merakla bırakmayalım. Gözlerinize inanamayacaksınız birazdan. Hazır olun, sakın bir yere ayrılmayın. Geliyoruz. Ay ben de heyecanlandım gerçekten. Hazır mısın?
Hazırım.
Yakacağım şimdi seni.
Yak bakalım. Acımaz değil mi?
Bilmem, acıyabilir.
Nasıl acıyabilir?
Yani kağıt buna denk gelirse ya ateş, yanabilirsin.
Ciddiysen hemen kalkıyorum.
Şaka yaptım ya. Buraya yatmak için yatırmadık herhalde seni. Çay bardağı, bir pamuk parçası ya da gazete parçasını bu şekilde küçük bir külah yapıyorsunuz. Şimdi ilk denememize başlıyoruz. Ben de yıllar yıllar önce görmüştüm. Umarım doğru hatırlıyorumdur. <laughs>
Yakmayacaksın değil mi beni?
Başlıyorum hazırsan.
Dikkat et.
Yakıyorum.
Dikkat et.
Yaktım. Evet. Hop.
Evet.
Wow, kabarıyor. Kabardı. Kabardı. Çok güzel oldu. Şimdi yakınlaştıracağım arkadaşlar, görürsünüz. Bir tane daha hemen.
Etlerim çekiliyor.
Hop. İkinci de kabardı. Kabardı. Ay çok güzel görünüyor. Lezzetli yapması. Ne hissediyorsun?
Valla etlerim çekiliyor, garip bir duygu.
Garip bir duygu.
Yani elinle iki parmağınla tutup çekiyor.
Hop. Bu da kabardı. Harika. Hemen bu da geliyor. Hop. Evet, şahane. Hemen yakınlaştırmam lazım arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısınız? Hemen bunları hızlı bir şekilde almamız gerekiyor. Bir tanesini yakından buradan çekmek istiyorum. Hop. Hoppa. Nasıl hissediyorsun?
Valla çok acımıyor.
Hop.
Acısı yok değil mi?
Yok yok.
Ama harika bir yöntem. Yapması da çok keyifliymiş. Dumanlar çıkıyor içinden. Tabii bu kadar bitmedi. Biraz bütün sırtına hop uygulayacağız. Bir de bunu bardak içinde takılıyken gezdiriyordu benim anneannem. Şimdi bir de onu deneyeceğim. Bardakla böyle gezdirmeyi devam ediyoruz. Hemen ben de geliyorum o tarafa. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Çok
İyi. Güzel bir şey değil mi?
güzel.
Nasıldı ama Taner?
Çok iyi, çok iyi geldi. Biraz da yukarılara falan da yap. Kürek kemiklerinin de etrafı.
Şuraların mı?
Evet.
Her yerini gezdireceğiz, sen merak etme.
İyi.
Ben bulmuşum böyle güzel eğlenceli bir yöntemi, bırakır mıyım? Şuradan başlayalım.
İyi oldu.
Hop.
Her tarafım ağrıyordu.
Çok güzel çekiyor ya fos fos.
Ben göremiyorum.
Harika görünüyor. Göremiyorsun arkana ama o kadar ilginç bir görüntü var ki şu an anlatamam.
Ben nasıl böyle hamladım ya evde oturmaktan.
Sana dinlenmek iyi gelmedi. Yanarken hop yapıyorsunuz. Fos geliyor. 4, 5. geliyor. Hazır mısın?
Hazırım.
Hop. <laughs>
Önce bir soğuk gibi oluyor, sonra ısınıyor.
Bardağın soğukluğundan sıcağa geçiyor. Bir tane de şuraya yapalım. Evet, ben bunu kesinlikle yakından göstermem lazım. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Bildiğiniz derileri kaptı, çekti, aldı. Şöyle tek tek göstermek istiyorum hepsini. Harika. En çok da şunu çekmiş. Şöyle bir gezdirmeyi deneyeceğim şimdi elimde. Bakayım gezecek mi? Aa, geziyor gerçekten. Hissediyor musun Taner? Acıyor mu?
Hissediyorum, acıyor.
Acıyor mu? Çekiyorum o zaman, çektim. Evet. Böyle de dumanlar çıkıyor içinden. Görünüyor mu kameradan bilmiyorum. Yakından çekelim bunları. Hop. Hop. <laughs> Sese bak. <laughs>
Vakumluyor ya.
Vakum bildiğiniz fizik tedavi yöntemi aslında bu. Fizik tedavi, ben boynumdan olmuştum. Benim de boynumda fıtığım var arkadaşlar. Fizik gördüm bundan birkaç yıl önce ama o kadar iyi geldi ki. Onda da vakum yöntemi kullanılıyordu. Ve çok rahatladım. Yıllardır hiç boynumdan şikayetim kalmadı.
Fizik tedavi mi yapıyorsun bana şimdi?
Evet, bir bildiğin fizik tedavi oldu.
Gerçekten biraz rahatladı ama.
İyi geliyor mu? Devam mı?
İyi, devam. Sağ omzuma da birkaç.
Vallahi benim çok hoşuma gitti. Devam. Sırtında hiç beyaz yer bırakmayacağım. Takıp takıp çekeceğim. Geliyorum. Bu video gerçekten çok eğitici bir video oldu.
Yapmak isteyenler için de örnek oldu.
Aynen öyle gerçekten. Hiçbir zararı, yan etkisi yok arkadaşlar. Bunu bir televizyonda çıktıklarında da dinlemiştim ben. Orada bu yöntemin kullanıldığını ve çok faydasının olduğunu, benim daha aklıma gelmeyen birçok faydadan bahsettiler bununla ilgili. Evde de bunu rahatlıkla yapabileceğinizi falan anlattılar. Bir de medikalcilerde bunlara özel bardaklar da satılıyormuş. Ama aynı şey olduğunu söyledi. Biz de dolayısıyla gidip alma gereğinde bulunmadık açıkçası. Aynı şey.
Zaten çıkamıyoruz.
1200 yıldan beri yapılan bir yöntem. 1200 yıl sonra da kim yapıyor? Arkadaşınız Rukiye yapıyor. Yepyeni bir yöntemle yine karşınızdayım.
Üst tarafı.
Sağ omuz.
Geliyor geliyor. Bütün boşluklar doluyor, merak etme.
Orayı değil, şu sağ omuz.
Bardaklar bitti mi? Bitti. Şimdi şöyle çekelim. Şu sesi dinleyin lütfen. Çok güzel bu sesi duymak.
Oh.
Pat.
Yavaş.
Niye, acıdı mı?
Çekerken acıyor, vakumluyor.
Ya.
Yavaş çekmen lazım.
Hop. Vallahi benim çekerken çok hoşuma gittiği için. Oo, sitemlere bakın. Uhu, görünüyor mu acaba? Umarım görüyorsunuzdur. Hop. Sırtı ağrıyan hanımlar, beyler, bugün oturuyorsunuz. Eşinize mi yaptırırsınız, annenize mi, kızınıza mı? Kime yaptırıyorsanız hemen sırtınızı şöyle güzelce bir fizik tedavi yapın. Bunu hak ettik değil mi? Uzun zamandır evdeyiz.
Hiç acımıyor arkadaşlar.
Enseye yaptım. Oo, nasıl aldı?
Enseye Ya şu sol kürek kemiğimin üstü.
Tamam anladım, geliyorum. Ne, şurası mı?
Ya bir onun bir altına daha yapın.
Bir altına daha. Tamam, orada bir boşluk daha var. Sen merak etme, geliyorum.
Şöyle 5 santim altına.
Tamam. Bu videoyu artık yakınlaştırmak istiyorum arkadaşlar. Siz de görün. Evet, çekiyorum. Hop. Gel bakalım.
Gazoz kapağı açar gibi.
Aynen aynen, gazoz kapağı sesi. Bizim kanalda da yok yok oldu bu sayede Taner. Güzellik ve bakım var. Ondan sonra vlog var, challenge var, eğlence var. Şimdi bir de sağlık eklendi. Yani aradığınız gerçekten her şey var. Ama ben bunu yapmayı gerçekten çok sevdim.
Biraz da belime doğru yaparsan.
Al bakalım.
Belime bak arkadaşlar. Belim.
<laughs> Benim değil mi orası? Yanlış mı görüyorum? <laughs> Geliyor. Al sana Lisa. Bu arada yaptıklarımı da çekeyim.
Bunu kaç dakika, ne kadar bekleteceğim?
Çok fazla bekletmek iyi değilmiş. O yüzden yapıp yapıp çekmek gerekiyormuş. Biraz bekledikten sonra hemen çekiyoruz. İşte bizim ayarımızda şimdiki yaptığımız gibi.
Beyaz, her yer kızardı.
Şurada bir tane beyazlık var, şuraya yapalım.
Her yer kızardı mı?
Kızardı tabii. Görmüyorsun sen.
Hissetmiyorum hiç.
Şimdi bunu bitirdikten sonra bir de kolonyalamak gerekiyormuş. Bir de şuraya yapalım. Yeter mi?
Yeter bence.
Bence de yeter. Her yerin kızardı zaten. Hadi ciğer gibi oldun. İstediğin yer şuralardı zaten. Yaptık oralara, tamam.
Evet, rahatlattı ama.
Ekstra her yerine de yaptım. Daha ne istiyorsun? Hop.
İyi geldi.
Şimdi sıra kolonyada. Şimdi şöyle biraz dökeyim.
Aa, çok soğuk, çok soğuk.
Nasıl? Soğuk soğuk iyi geliyor mu?
Yeter yeter. Yeter.
İyi geliyor mu?
Aa yeter.
Hadi kıyamadım, biraz daha döktüm sana.
Çok soğuk.
Söyle bakalım şimdi nasıl hissediyorsun?
Çok iyi hissediyorum arkadaşlar. Gerçekten rahatlattı.
İyi, güzel.
Omuzlarım gevşedi. Boynum da ağrıyordu biraz.
Evet, iyi gelecek, iyi gelecek.
Çektim ağrıyor.
Bir de biz bu arada bir 10 dakika mola verdik. Kızarıklıkları gidecek mi gitmeyecek mi 10 dakika içerisinde size net bir Bilgi verelim diye. Bir mutfağa gittik, bir bardak ıhlamur içtik, geldik. Sırtını açtık, baktık, kızarıklık falan hiçbir şey kalmamış arkadaşlar. Öyle mi kalacak sonrasında moralim mi falan diye hiç endişe etmeyin. Sadece 10 dakikalık bir kızarıklıkmış. O halkaların izleri falan tamamen silindi ve gitti.
Acımıyor zaten arkadaşlar.
Acımıyor da, gönül rahatlığıyla tavsiye ediyoruz. Bugünkü videomuzda böyle değişik ve ilginç bir şey oldu. Benim için de değişik bir şey oldu ve çok da hoşuma gitti. Senin için de zaten iyi bir şey oldu.
Evet, ilk defa yaptırdığım şey.
Evet, biraz gevşemişsindir. Tamamen iyileşmesen de biraz da olsa rahatlatmıştır seni.
Evet, rahatlattı.
Yarın daha iyi hissedersin kendini.
Evet.
Evet arkadaşlar, bizi izlemeye devam edin. Sizi çok ama çok seviyoruz.
Aşkım.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın ve videolarımızdan anında haberdar olmak için zili açmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.